Merhaba arkadaşlar, Pembe'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün size kavurmalı pilav tarifi paylaşıyoruz. Bugün öğleyin yemek yapacaktık. Pilav aklımıza geldi. Hem de kavurmalı. Sizinle de paylaşalım dedik. Siz de inşallah yaparsınız. Buyurun tarife geçelim.
Tarifimizde bir su bardağı sıvı yağım var.
Evet, bir su bardağı sıvı yağ ekliyoruz tenceremize.
Bir arpa şehriyem var, bir bardağa yakın. Tam da dolu değil.
Evet, arpa şehriyemizi ekliyoruz. Ve onu kızarana kadar karıştıracağız. Öyle mi oluyor?
Kızarana kadar.
Evet, bu arada tarifleri de ben de öğreniyorum tabii ki.
Kızarana kadar karıştırmak, kavurmak lazım.
Evet, sizler nasılsınız, iyi misiniz? Biz de her gün yemek paylaşmaya çalışıyoruz sizler için. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız bizim için önemli. Yorum yaparsanız çok seviniriz. Hangi yemekleri paylaşmamızı istiyorsanız onları yazabilirsiniz.
Ve
Evet, şimdi kavurmamızı ekliyoruz arkadaşlar.
kavurmasını kuruyorum.
Kavurmamız da halis muhlu Rize kavurması. Yaylaların kavurması. Kokusu oraya kadar geldi mi bilemiyorum. Buraya kadar geldi, canım çok çekti.
Ve pirincini döküyoruz.
Ve pirinci ekliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 6 su bardağı pirinç ekliyoruz.
6 su bardağı yaptım ya.
Şimdi bunu ekledik, pirinci karıştırıyoruz. Ve ortaya şahane bir kavurmalı pilav çıkıyor. Biraz daha kavurduktan sonra üzerine sıcak su mu ekleyeceğiz?
Yani biraz kavrulması lazım ki daha güzel olsun da.
İnşallah bu hastalığı da en kısa sürede atlatırız.
Çok zor günlerimiz, Allah yardım etsin herkese. İnşallah atlatır bu hastalıkları, başımızdan gider.
Çok zor günlerden geçiyorum. Allah yardım etsin hepimize. Tam bir kaşık değil tuzunu atıyorum içine.
Bir yemek kaşığından az tuz ekledik. Annem biraz daha kavuruyor. Kavurdukça daha da güzel kokular gelmeye başladı.
Ya tereyağı koymadım mı? Kavurmam var diye çok ağır olmasın diye sadece sıvı yağ koydum.
Evet arkadaşlar, Ramazan'da da bizi takip etmeyi unutmayın.
İnşallah Ramazan boyunca atarız değişik değişik yemeklere.
Ramazan'da nefis yemek tarifleriyle karşınızda olacağız. Her gün değişik yemekler, tatlılar paylaşacağız. Yemekler paylaşacağız. Sulu yemekler, börekler. Bizimle kalın. Şimdi kaynamış suyumuzu ekliyoruz. Yaklaşık ne kadar eklenir suyu anne?
Suyu başına geçsin geçmesin da biraz daha bakacağım, tokacağım gene sonradan gene kuşa. Biraz daha tökeyim. Tam başını pirinçleri geçsin geçmesin o şeydi.
Şu an tamamdır. Pişmeye alacağız şu anda. Orta ateşte mi pişmeye alıyoruz?
Biraz kaynadı mı su ateşi alırım.
Evet arkadaşlar, şu an kapağı kapatıyoruz.
Baştan bir kaynaması lazım biraz. Ondan sonra
Piştikten sonra görüşürüz. Evet, bakıyoruz. Şu anda pişiyor. Pişmeye başlamış. Evet arkadaşlar, tekrardan örtüyorum kapağını. Görüşürüz. Evet, pilavımız pişti. Şu an çok görüntüsü şahane bir pilav oldu arkadaşlar. Şu anda onun sunumunu yapacağız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, sizin için süsledik. Görüntüsü şahane bir pilav oldu arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Tekrardan söyleyeyim, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız bizim için önemli. Annem yorumları tek tek okuyor.
afiyet olsun herkese.
Görüşürüz.